Arkadaşlar merhaba. Altın golü bugün iki tane kazıyacağız. Bakalım güzel bir kar edebilecek miyiz? Pek umamıyorum ama altın gollerden artık. üçe beş. ikiye üç. ikiye dört. Evet, buradan bir golümüz var. sekize beş. altıya yedi. beşe yedi. üçe dört. ikiye sekiz. dörde yedi. sekize beş. <clears throat> yüz lira. on bin lira verecek hali yok ya. O bir kere olur. Evet, yine iki ile başladık. ikiye sekiz. ikiye dört. Hadi bari ikiye üç de. ikiye aynı böyle dört de. Biz bu ikilerden kurtulamayacağız. ikiye üç. dörde yedi. Biraz yükseldik. Evet, beşe çıktık. beşe altı. Geri üçe düştük. üçe sekiz. yediye sekiz. La arkadaş yani var ya bu üçe altı. üçe beş. Evet. Şu yedi atıp sekiz yemek çok kötü arkadaşlar. İki tane kart kazıdık. Altın gol. Bir tane yüz lira çıktı. yüz lira da zarar ettik. iki yüz T L'lik kazımıştık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.